Ee, Murat canlı yayında, biraz önce V T R'de izlediğiniz gibi Murat canlı yayında Havva Nur'a sordu. Eğer babanı canlı yayında tutmasalardı, bana bir hamlede bulunsaydı, bana vurmaya kalksaydı, araya girer miydin, girmez miydin? Babanın önünde durur muydun, durmaz mıydın? Akşam bunun cevabını alabildin mi? Yayından sonra özel olarak sordun mu?
Yok, sormadım.
Niye sormadın?
Burada cevabını vermediği için yani dışarıda sorsam da vermeyecek.
Verirdi ya. Belki burada vermedi cevabını.
Vermez abla, niye verecek?
Bence verirdi. Ben de olsam sorardım mesela.
Yani ben tereddüt etmem ya.
Belki burada söylemek istedim. He?
Tereddüt etmem ya.
Ama sen hep diyorsun ya.
Tabii bir müdahalede bulunurdum. İster istemez baba yapma diyebilirdim diye ben anında cevap veririm. Ama Havanur o cevabı veremez.
Tamam ama hani hep sen diyorsun ya, şöyle savunman var senin. Havva Nur e, ekranda başka, ekran arkasında başka abla diyorsun.
Ya tamam, farklı.
Buradan diyorsun annesi babası izlediği için söyleyemediklerini ekran arkasında söylüyor. Ben olsam o soruyu bir de e, yayın bittikten sonra sorardım. Öyle değil mi? Acaba ne düşünüyor?
Çünkü e,
Gerçek düşüncesi bu mu? Girmez miydi araya?
girmez.
Ondan emin olduğun için mi sormadın?
Emin. Emin, netim.
Nuriye Hanım, Esef Bey Havva Nur'un yanında e, o geldiğinde, canlı yayına geldiğinde Murat'a hani vurmaya kalksaydı ya da ulaşabilseydi, vursaydı Havva Nur önüne durur muydu babasının?
Efendim? Evet. Durmazdı. Başka birisi olsa durur da mesela, mesela Murat'a başka birisi müdahale etse bir durur da babası olduğu için durmazdı.
He.
Şimdi şöyle durmazdı.
Çünkü arada ben de kaynayacağım.
He?
Çünkü arada ben de kaynayacağım.
Ben de gideceğim.
Çünkü e,
Doğru.
Arada ben de gideceğim.
Ben de gideceğim.
yani
Bu, bu dürüstçe bir cevaptı ama. <clears throat> Arada olan bana olacaktı.
yani bana vurma, bana bir vurursa, yani bana iki vuracaksa Havanur'a bir vururdu burada. Onu da yapabilecek kapasitede yapar. Çünkü başımıza geldi.
He.
Hem Havanur'u dövdü hem beni dövdü.
O anki sinirle ikisine de belki vurabilirdi.
Ee, neyse, neyse ki Nuriye Hanım, özür dilerim. Nuriye Hanım'dan şunu duydum. Bu da önemli bir şey. Bir kayınvalide olarak dedi ki, başkası olsa Murat'a dokundurtmaz. Önüne durur ama söz konusu babasıysa araya girmez dedi. E bu da çok dürüstçe.
Ona katılıyorum.
Bu da dürüstçe.
Başkasına laf söyletme ama kendisi söylüyor Havanur'um. Kendisi söyler ama başka dıştan birine şimdi
Ben senin bu dürüstlüğüne hastayım zaten.
teşekkür ediyorum.
Öyle değil mi ama? Çok direkt net söylüyor.
Yani, yani.
Ya onda
Yani hiç sallamıyor kadın, demiyor yani. Bak işte durmadı da oğlumun önüne durmadı da işte bu gel böyle gelin mi olur bilmem ne demiyor.
Yok.
Diyor ki bu hamleyi başkası yapsaydı Havva Nur araya girmek değil perişan ederdi. Doğru.
ses getirir.
Karakteri bu.
Tüm Türkiye'ye ses getirir.
Evet.
Yapar. Onda hakkını yemem.
Ama söz konusu babasıysa efendim Tülay.
Ben Havva Nur'a söylemek istiyorum. Ee, Seda Hanım bile hemen atladı, araya girdi. Eğer çok seviyorsan Murat'ı orada müdahale etmen gerekiyordu.
Ama müdahale etmeyi bırak, kayınvalidesini...
Aynı şekilde senin başına gelse sen ne yapardın?
Eğer seviyorsan müdahale ederdin.
Ederdin tabii.
Evet.
Lafta ederdiniz çünkü. Lafa gelince çok bilmişlik yapıyorsunuz çünkü.
Dışarıda çok seviyorsun ama. Yani ekran karşısında göster sevgini o zaman.
Efendim Şadıman, sakin, güzel.
Seda Hanım, şimdi bu olayda Havva Nur'un babası olduğu için tabii ki e, giremez araya. Yani babasını kıramaz. Kıramadığı için de Murat'a sahip olamadı.
Girmeliydi diyen de var, giremez diyen de var.
Evet. Evet, giremez.
Yani Şükran,
Bence giremez.
Ee, Ben burada katılıyorum Havanur'a. Tabii ki babasına saygıdan dolayı Seda Hanımcığım e, giremezdi. Başkasına laf söyletmez tabii ki. Ama burada babası söz konusu olduğu için yapamadı tabii ki. Orada babası ona e, konuşurken babasına bile saygıdan cevap veremedi. Bu saygıdan kaynaklı zaten. Cevap verememesi bile saygıdan kaynaklı. Bence öyle düşünüyorum.
Ayşe'cim.
Ben tamamen saygı olarak adlandırmıyorum, korkudan.
Hmm.
E, korkudan zaten Murat da az önce söyledi, Havanur da söyledi. Arada ben de kaynardım diye Murat daha önce ikimizi de dövdü dedi. Zaten ilişkide Havanur ve Havanur'un ailesi çok dominant.
Murat'ınki saygı.
Murat'ınki saygı, evet.
Murat'ınki
Ama
Ya ben istesem yani o günkü olayda ben istesem ayağa da kalkardım.
saygıydı. Kalkmadı bile.
Ben istesem kalkardım.
yok.
Yani Havanur'a da müdahale ederdim, Esef abiye de müdahale ederdim. Yani burada farklı olaylar olurdu. Ama ben ne yaptım? İstifimi bozmadım.
Evet, Murat'ın buradaki duruşu çok güzeldi.
Çünkü neden? İstifimi bozmamamın sebebini de söylerim. Havanur'u kaybetmekten korktum. Havanur'u kaybetmemek için ben istifimi bozmadım. Ben istifimi bozsaydım bu sefer Havanur farklı davranacaktı bana. Bırakıp gidecekti.
Ayrıca, ayrıca şiddetin her türlüsüne
Yani.
Ha.
karşıyız.
Yani hiç gerek yok.
Şiddet kimden gelirse gelsin, şiddet şiddettir. Hiç hoş değil, tasvip etmiyoruz. Keşke on, o anlar yaşanmasaydı.
Ben Havanur'u bir kere kaybetmekten korktum. Bak bir kere Havanur'u kaybetmekten korktum. İkinci hatayı ben o tavizi vermem. Ben artıdayken eksiye düşmem. Var benim önüme yani bütün şeylerle gelsinler. Ama bu saatten sonra ben kimseye eksi vermem. Hep artıda kalırım. Var bana karşıdan gelsin hamle. Var bana hakaretler edilsin bu saatten sonra. Kimseye dönüp de eyvallah etmem.
Yani karımı kaybetmek istemiyorum diyor. Bu konuda artık daha ihtiyatlıyım.
Ben bu saatten sonra ne çocuğumu ne karımı kimseye ezdirmem. Ezdirmeden ziyade de kaybetme korkusuyla yaşayamam bu saatten sonra.
Güzel.
Ben ne ettim bu saatten sonra?
Şimdi siz dediniz ya, e, özür dilerim Metin, birazdan konuşacağız. Şimdi siz dediniz ya Havva Nur neden e, Seda Hanım bile araya girdi, sen neden bir hamlede bulunmadın? Havva Nur'un hamlede bulunmasını bırakın, Nuriye Hanım'ın şöyle bir hamlesine bile çok bozuldu. Görelim o görüntüleri.
Bak bu İstanbul'dayım ben, on kere geldim hemen. Ya bırak şunu Aydoğan abi.
Eşref Bey bir şey söyle.
Allah Allah, Allah Allah. Tamam.
Eşref Bey bir şey söyle.
Allah Allah, Allah Allah. Tamam. Abi ben bunun için geldim. İstanbul'a gel diyordum.
Evet, e, görüntülerin üzerine konuşmak istiyorum. Orada e, Nuriye Hanım aslında e, Esef Bey'in üzerine yürümek değil, bu konuşmalara, bu e, eyleme bir son verilmesini istedi. Çünkü kadının yerinden kalkması önemlidir. Kadın bir kavgayı bitirebilir. Bakın bu çok önemlidir. Ee, belki hiç inanmazsınız ama e, doğuda çok önemli kavgaları bir kadının ayağa kalkması bitirir, biliyor musunuz?
Yani evet.
Herkes durur. Bu kadar önem verirler. Kadın yerinden kalktı mı şöyle bir hareket alması en büyük kavgayı bile, bir de bazı yerlerde eşarbını çıkarıp atıyorsa ortaya herkes durur. Yani orada o erkeklerin arasında Nuriye Hanım'ın şöyle bir hamle alması bana göre çok cesurcaydı. Yani artık bunu bitirin, ayıp hamlesiydi o. Yoksa Nuriye Hanım'ın dün canlı yayında da söylediği gibi ne yapabilirim dedi Havva Nur'a, babana karşı sonuçta o bir erkek ama bu tartışmayı bitirmek hamlesiydi o bana göre. Yani kadın aslında bu kadar önemli, biliyor musunuz? Kadın girdiği zaman olayın içine her şey durur. Her şey değişebilir. Böyle bakıyorum ben. Böyle bakılanları da biliyorum, böyle bakanları da biliyorum. Yani benim çok arkadaşlarım var ki bizim için kadın önemlidir. Tartışmanın ortasına daldığında herkes kenara çekilir, biter.
Yani bence Nuriye Hanım onu yapmak istedi. Çok da yürekli bir davranıştı.
Evet aynen e, ben bir şey o gün yani bir şey yapma. Ha oradan yerimden kalktım. Yani ne bu? Yani bu ne olacak bu son demek için yani konu başka bir şey ne yapabileceğim de ben yani sonuçta karşımdaki bir erkek yani.
Tabii ki.
Sonuçta bir de dünürüz yani. Ben öyle terbiyesizliği kesinlikle yapmam yani.
Efendim Şükrancığım.